Kazandık diyor Tsubasa Misaki. Evet arkadaşlar Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Rise of New Champions. Episode New Hero'da Hanava rutumuz ile devam ediyor. Bir önceki maçta Hollanda'yı mağlup ettik. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Bu bölümde rakip kim olacak? Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Hızlıca geçelim buraları biliyorsunuz. Buraları geçiyorum hızlıca. Bu arada Schneider'ı S yaptık arkadaşlarını. Umarım finalde Neo Fire'ı, High Fire mı, Neo Fire mı neyse işte verir. Amacım onun şutunu almak zaten esere. Senegal ile İtalya mı oynuyor? Her zaman dediğim gibi İtalya'nın asi çocuğu Rusiano gol atıyor. Oh, <laughs> Hızlıca geçelim. Tabi Tsubasa yeni özel şut bulmak için çalışmalarına devam ediyor. Hyuga'nın verdiği ağır siyah topla. Neo Drive şutu bulacak o da. Brezilya Suudi Arabistan mücadelesi Carlos Para Santana yani Tabii ki bir Brezilya yeniyor. Almanya, Portekiz. Fire şut çekti Schneider'da. Ve golünü attı. Yes we are in rank up event Masao Tachibana Hele fatih. Yo. Evet ben geldim şunaydır. S oldu artık arkadaşlarımız. ıh power shooter özelliğini aldık bakalım hemen yapalım 84 89 o kısmında buralarda değiştireceğim bir şey yok skill de power overpowering shoot number 1 jumper En aldığımız nerede? olabilir. Bakın bunu alabiliriz. Dinamo neymiş? it offense mastery Şöyle yapacağım. gidelim. Senegal ile oynayacağız. Buraya geçelim. Kimi seçelim? Schneider S oldu zaten. Şimdi bir karıştır şu full. Burası iyi görünüyor. Ama Schneider'ın olduğu yeri seçeceğim. Ve burada Hino'yu Çifteleyelim burada Hino'yu Evet Rusya'nın yerine aldı tamam Takım 1 2 Bir dakika Yer değişikliği yapacağım Evet şimdi Combo Formation 1 2 3 Combo Overlap da aynısını yapacağım 1-2-3 Ve başlayalım Evet arkadaşlar Maç başlıyor herkese iyi seyirler diliyorum Hadi eser seni bir geliştirelim ya. Bir fire shootla başlayalım. Nereye gidiyorsun ya? Erik de enerji ne güzel çabuk doluyordu bunda. Acaba onda hangi skillleri aldım ya? Şu ana kadar bence en iyi Eri'yi geliştirdim. Bir gol atalım. Öne bir geçelim. Allah Allah. Enteresan. İlginç. ーードカアメッラクでで大ききく蹴り出したパスををのここ変えてましたはいセッん横にかかわしてここは抜せせま長い距離のスルーパス。 Vuralım bakalım. Power'ı falan arttırmıştık ya artık. Yine kurtardı. Ne ahmetmişsin be. Bir dahakini yiyeceksin ama.

İşlersiz bir şuttu zaten. Fire şutu çektik. Bu sefer gol. İki oldu. さあ、iyi 成長する作品。上から向いた。華やか <laughs> ジムクンハゲシータケマタニカチュウタンスクラジムクンココレオウキクサイドチンジナガイパタタジェニコンコこレタケのイプマサカマラクンコスライディングのキマタパタタ Hemen arkasına geldi be. Yani tam orta yapacağız ya. Hayret bir şey. Niye チクなるほど。Allah Allah Allah Allah. İlk yarı böyle bitti artık. Hemen ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarı. Hadi Serda B'sin hadi. Enerji dolmuyor ki abi. Bak sen. Bak sen. Bak. Sen kimsin lan? O kadar adam geçiyorsun. Çalım attıkça hızlanıyoruz. で、バラバラに払う。<laughs> Haydi gol gelsin. Üçüncü gol gelsin. Kıpırdayamadı bile. Kıpırdayamadı. Evet evet. Evet Sangor İsmail. SR-S まセネガルここで仕掛けますそのスピードはまさにセルのようだ egal, うだネガも一ギを上げてきたこいつ早すぎる落ち着けとにかくボールオンバンドリブで突破られいミサキンここからジャンプを <İşte. S 1> こコンスクリスカイト direk direk atarım abi direk kıpırdayamadı kaleci yine man şutunu açmadık bu sefer olsun bu eventte de böyle olsun hepsini de açmıştık zaten ルベング君このパスをカットしますタイ君センターラインを越えて攻め込むマサオ君ボールダッシュ成功ここは抜駄せませんさあ逆に松山君うまくチャンスを潰ぶすロングボールを送るキュガ君このボールをコントロールスルドイスライディングロベンテセンターレインズムえレ。攻め込 Almayın oğlum Almayın Rolanti'ye. Almayın Rolanti'ye. ントキックどこまで運べるかサンゴールくんロングパスを受けますスルーパスを狙うスライディングで止めたサンゴールくんスライディングでカットールくん激しいタックルツバタくんボールは友達渡しませんかわして振り切ったジャ逆サイドにボールを振るここでスカイダブ発動 Haydi. Bitti. Yoksa gücünü tüketmiştik bayağı bir gol daha atabilirdik. Bakalım dereceler ne alemde. Friendship pointler ne alemde. S. Shoot SS. Dribble A. Ino. Ino. B oldu. Bir dahakine S olur. Antroshoot. Scoring Sense. Strikers. Duty. Finishing. Touch. Evet arkadaşlar Oynasem kanalımda Kaptan Tsubasa Rise of New Champions'da Episode New Hero'da Hanawaru Tumuzu devam ediyor. Senegal'de geçtik. Bir sonraki rakip bakalım kim olacak. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.